Haber altmış bir T V ekranlarından, canlı yayından herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Kar yağışı altında Mehmet Ali Yılmaz tesisleri önündeyiz. Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun otuzuncu haftasında Trabzonspor deplasmanda bu akşam saat yirmide karşılaşacağı Çaykur Rizespor karşılaşması öncesinde karayolu ile beraber Rize'ye hareket edecek ve buradaki izlenimleri canlı yayında ekranlarınıza getiriyoruz. Ben Tuncay Lako, sevgili Emrah Paça ile birlikte on yedi on beş itibariyle de Trabzonspor kafilesini taşıyan otobüs birazdan tesislerden ayrılacak. Trabzonspor taraftar grupları affetmezlerden tutun da Trabzonlu gençlere kadar, Farozlar grubundan Vakfıkebirlere kadar herkes burada sevgili Emrah da ekranlara getirecek. İşte e, <laughs> görüyorsunuz, muhteşem bir taraftar topluluğu var.
Trabzon! Lay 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 lay!
Muhteşem bir taraftar topluluğu var. E, bütün başkanlar burada, yaklaşık üç yüz dört yüzde Trabzonspor taraftarı elinde meşalelerle beraber takımın Rize'ye uğurlanması için son hazırlıklarını gerçekleştirdiler sevgili izleyenler. Ve e, bu güzel görüntüleri birazdan daha da şenlik olacak burası. Kar yağışını aldırış etmeden, soğuğu aldırış etmeden en yakın rakibine on beş puan farkla birlikte Trabzonspor lider gidip lider dönmenin de hesaplarını yapıyor. Rize'den bu görüntüleri canlı yayında ekranlara taşıyoruz. Taraftarlarımıza da yöneleceğiz. Bakalım onların duygu düşünceleri neler? Hep birlikte alacağız. Grup az önce benim yanıma geldi. Şimdi yavaş yavaş dağılıyorlar. Başkan, takımı yine yalnız bırakmıyorsunuz her zaman olduğu gibi. Neler söyleyeceksin? Rakip Rize.
Ya inşallah biz şampiyonluğu garantiledik gibi görünüyor ama mücadele sona kadar devam edecek. İnşallah, İnşallah o sene bu sene şampiyon olacağız. Biz de takımımızın arkasında senelerce olduğu gibi yine gidiyoruz. Devam edeceğiz. Arkadaşlarımız, tribün liderlerimiz, herkes burada. Kar yağıyor ama olsun. Şartlar önemli değil. Yıllardır Trabzonspor'un peşinde, yolunda devam ediyoruz. İnşallah şampiyonlukta da böyle sevineceğiz.
Teşekkür
Şampiyonluğu kutlamak herkesin hakkıdır.
Teşekkürler diyelim. Bekir abiyle devam edeceğiz. Bekir Kodalak'la beraber. Abi muhteşem bir kalabalık var. Kar, soğuk, hiç umurlarında değil taraftarların. Neler söyleyeceksin?
Abi takım şampiyon olmuş. Kar yağsa ne olur, deprem olsa ne olur, kıyamet kopsa ne olur? Hep, hepimiz Trabzonspor sevdası. Büyükten küçüğe. Benim yaşım elli. Burada on beş yaşında da var, yirmi yaşında da var. Hep beraberiz burada. Ee, keşke gönül isterdi ki yani bu yasaklar olmasın. Rize'de duyduğumuz kadarıyla stat boşmuş. Yani bize izin verseler o stadı bugün değil on beş bin, otuz binden, kırk binden doldururuz yani. Ama olmuyor işte. Futbolda bazen böyle şeyler oluyor. Trabzonspor zaten şampiyon.
Ee, çoğu bitti, azı kaldı. Yani burada bir iki maç daha alırsak zaten işi garantileyeceğiz. Bugün de inşallah yani Rizespor'un düştüğü duruma da üzülüyoruz yani. Sonuçta komşu şehir, istemeyiz bu durumda olmasını ama yapacak da bir şey yok yani. Futbol sahada oynanıyor. Yani hayırlısı olsun diyorum.
Teşekkür edelim.
Şampiyonuz.
Şampiyonuz dedi Bekir Kodalak. Jan Başkan namı değer e, Jean-Marie Pfaff'tan geliyor. Asıl ismi Mehmet Fındıkçı tabii ki. Birçoğunuz bilmezsiniz ismini. Önce Fener e, deplasmanına gittim.
Aynen abi.
Bir takım olumsuz hadiseler yaşandı. Neler oldu, neler bitti. Önce onu da e, öğreneyim. Sonrasında Rize maçını soracağım.
Ya bir sıkıntı yok yani, bizim yaşayacağımız varmış. Gittik yaşadık. Yıllarca onların çocuklarını burada Katü'de biliyorsun genç Fenerbahçelilerin şeyleri var. Yıllarca biz onları on senedir hiç kimseye sürmüyor. Onları biz kolladık burada. Demek ki yaşayacakmışız. Rabbim yaşattı. Allah yani çok şükür sıkıntısız çıktık oradan yani.
Rakip Rize, kardeş takım ama sıkıntılı durumdalar.
Evet, Rize inşallah kalır diyoruz. Bugün iyi olan kazansın. Tabii biz de şampiyonluyoruz. Bu hasret yıllardır bekliyoruz bu hasreti. En son iki bin on birde olmuştuk. Bir on sene sonra tekrar iki bin yirmi iki bin yirmi ikide olacağız. İnşallah iyi olan kazansın. Kardeşlik bozulmasın yine de yani.
Beşiktaş maçına bir koreografi var mı tüm tribünlerde?
Var, çalışıyoruz inşallah. Büro grubunun öncülüğünde hep beraber bütün gruplar çalışacağız. Güzel bir şey çıkacak ortaya. Rica ederim.
Teşekkür edelim Can'a da. Takım çıkış hazırlığı içerisinde. Evet, bir pankart açılacak. Onu hemen ifade edelim sizlere. Bir pankart hazırlığı var sevgili izleyenler. Onu da hemen ifade edelim ve e, taraftarlar da Trabzonspor'u en iyi şekilde uğurlayacaklar diyelim. Sevgili izleyenler, manzarayı ekranlarınıza getireceğiz. Taraftar başkanlarının maç öncesinde görüşlerini aldık. Birazdan da takım otobüsünün önü kesilecek ve kocaman bir pankart açılıyor şu anda, ekranlarınıza da getiriyoruz pankartı. Emrah bizlerle birlikte e, canlı yayındayız. Emrah gel. Gel gel gel. <laughs> Evet, bakalım ne yazıyor e, pankartta. Tam bir açılsın. Sevgili Emrah da ekranlara getirsin. Evet. King of the North. King of the North pankartı açıldı sevgili izleyenler.
Evet, King of the North pankartı açıldı. Taraftarların ellerinde de meşaleleri görüyoruz. Takım çıkış hazırlığı içerisinde diyelim sevgili izleyenler. Saati de bir kontrol edelim. Saat on yedi on iki, yaklaşık üç dakika sonra da evet, Süper Lig'in otuzuncu haftası Ahmet Çalık sezonunda Trabzonspor Çaykur Rizespor deplasmanında haftanın açılış karşılaşmasında kozlarını paylaşacak. Kar yağışı altında yaklaşık üç yüz üç yüz elli Trabzonspor taraftarı grup başkanları ile beraber, taraftar grup başkanları ile beraber Mehmet Ali Yılmaz tesisleri önündeler sevgili izleyenler ve takımı buradan Rize'ye uğurlayacaklar. Biz de bu görüntüleri canlı yayında ekranlarınıza getiriyoruz. Ardından bizler de Rize'ye hareket edeceğiz basın kafilesi olarak ve maç öncesinde ve maç sonrasında da her zaman olduğu gibi canlı yayınlarımızda bu karşılaşmanın an be an heyecanını sizlerle birlikte paylaşıyor olacağız sevgili izleyenler. Bu hatırlatmayı da yapalım sizlere. Yine çok değerli yorumcularımız olacak. Sevgili Turgay Beşyıldız başyazarımız ve Gökmen Şahin, İhlas Haber Ajansı Trabzonspor muhabiri sevgili Gökmen Şahin'le birlikte olacağız. Hem maç öncesinde hem maç sonrasındaki buradaki izlenimleri, Rize'de yaşanacak olan gelişmeleri sizlere e, aktaracağız. Oldukça soğuk bir havanın olduğunu söyleyelim ama bu soğuğa aldırış etmiyor tabii ki Trabzonspor taraftarları. Açık ara lider, şampiyonluğa emin adımlarla beraber hareket ediyoruz ve birazdan da Trabzonspor kafilesini Rize'ye taşıyacak olan otobüsü göreceksiniz. Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesislerinin önündeyiz. Buradaki izlenimleri ekranlarınıza taşıyoruz. Çok da güzel e, mesajlar geldi.
Mustafa Uğurlu demiş ki selam olsun Rize ve Trabzonspor'umuza, kardeş şehirlerin kardeş takımları. Haydi Trabzonspor fırtına gibi başlar, sevindir bizi altmış bir demiş Halim Saral. Kamp kadrosu açıklanmadı mı? Denswil kadroda mı? Birazdan zaten bu e, bilgileri de sizlere aktarıyor olacağız. Dakikalar içerisinde Trabzonspor otobüsü de görünecek. Son hazırlıklar gerçekleştiriyor. Emniyet güçlerimiz de burada geniş önlemler aldıklarını ifade edelim sizlere. Şeref Turan demiş ki bordo mavi rengine aşığım her zerrene, ölümüne Trabzon Yüksel Akhan'ın mesajı. Sakarya'dan selamlar saygılar demiş Yalçın Sağır. Hamza Bayrak selam Düzce'den şampiyon Trabzon. Başarılar Bordo Mavim. Özlem Köroğlu, Yüksel Akan helal olsun size demiş. Göz gözü görmüyor Mehmet Ali Yılmaz tesisleri önünde. Trabzonspor kafilesini taşıyacak olan otobüs birazdan çıkış yapacak. Mustafa Akbulut demiş ki saldır Trabzon şampiyonluk aşkına, Kırşehir'den selamlarını göndermiş. Ben Tuncay Lako, sevgili Emrah Paça'yla bu görüntüleri ekranlarınıza canlı yayında getiriyoruz. Mehmet Ali Yılmaz tesislerinin önündeyiz. Göz gözü görmüyor gördüğünüz gibi. Muhteşem bir atmosfer, muhteşem bir ambiyans var.
Evet, manzarayı görüyorsunuz sevgili izleyenler. Göz gözü görmüyor. Mehmet Ali Yılmaz tesisleri önündeyiz canlı yayında sevgili Emrah Paça ile birlikte. Evet, çıkış hazırlıkları da son aşamada sevgili izleyenler. Evet, Trabzonspor otobüsü çıkış yapıyor.
Beyler gergin tutun bak. Gergin tutun, gergin. Ha burası biraz kaysın da abi, çekelim direkt önüne.
Evet. Muhteşem bir görüntü. Trabzonspor kafilesi Rize için Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden çıkış yaptı ve Trabzonspor taraftarları da muhteşem bir görüntüyle beraber takımı Rize'ye uğurluyor.
Bile avni aker sana saldır Trabzon'um, sarmanın aşkına, harmanın aşkına. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay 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 lay.
Evet, muhteşem bir muhteşem bir görüntü. Evet, Trabzonspor otobüsü Rize'ye hareket edecek. Evet. Mehmet Ali Yılmaz tesislerinin önünde coşkulu bir uğurlama var Trabzonspor kafilesine. Canlı yayında da bu görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Evet. Muhteşem bir coşku. Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden böyle uğurlanıyor Trabzonspor kafilesi Rize'ye. Canlı yayında bu görüntüleri de ekranlarınıza getiriyoruz sevgili izleyenler. Ben Tuncay Lako, sevgili Emrah Paşa ile birlikte birazdan da bizim de Rize'ye hareketimiz başlayacak ve şimdilik Trabzon Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden aktaracaklarımız bu kadar. Maç öncesinde de yeniden sizlerle birlikte olacağız. Değerlendirmelerle birlikte sevgili izleyenler.
Konvoyla beraber İyidire'ye kadar Trabzonspor kafilesini taraftarlar Rize'ye uğurlayacak diyelim. Sevgili Emrah da o kalabalığın içerisinden çıktı diyelim. Sözü merkeze bırakacağız. Bizler de bu önemli deplasman için Rize'ye hareket edeceğiz. Maç öncesinde ve maç sonrasında da değerlendirmelerle birlikte Haber altmış bir T V ekranlarında olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Maç öncesinde tekrar görüşmek dileğiyle sözü merkeze bırakalım.